Bodrum'da 4 kategoride düzenlenen Bodrun Ultra Maraton'da dereceye girenlere ödülleri düzenlenen törenle verildi. Bodrum Belediyesi'nin destekleriyle ilçede bu yıl 6. kez düzenlenen Bodrun Ultra Maratonu 60K Ultra Maraton, 23K Short Trail, 10K Halikarnas Trail ve 6K Herodot Race kategorilerinde düzenlendi. Yarışa farklı ülkelerden sporcuların da olduğu yaklaşık 370 sporcu katıldı. 60K erkekler kategorisinin birincisi Kamil İnak ise yarış parkurunun çok güzel olduğunu ifade ederek şunları dile getirdi.
Güzeldi. Yarışın parkuru da ayrı bir güzellikti. Yani Bodrum'da böyle koşmak daha değişik bir duygu oldu bizim için her zaman. Güzel, keyifli yarış oldu bizim için.
Törende Kent Haber'e konuşan 60K kadınlar kategorisinin birincisi Tülin Okyay ilk kez 60 kilometre koştuğunu ifade ederek şöyle dedi.
Şimdi bu mesafeyi ilk defa koşuyorum. Bodrum'u çok seviyorum. Limit Sense'in ekibini çok seviyorum. Tamamen keyif amaçlı parkuru denemek, kendim sınırlarımı görmek için koştum. Çok güzel, hava çok güzel, arkadaşlık çok güzel. Mesafe biraz uzundu benim için evet, ama beni en çok mesafe değil de zemin çok taşlıktı.